Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Multi fareyi çizdim. Sizlerle birlikte de boyayacağız. Ben unutmayayım diye buralara koydum böyle. Burada gördüğünüz gibi koydum renklerini. Şimdi hemen boyayalım. Ben burayı maviyle boyayıp geliyorum. Boyadım arkadaşlar. Şimdi burayı boyayalım. Maviyle yine boyayıp geliyorum. Burayı da boyadım arkadaşlar. Şimdi burayı maviyle boyayıp geliyorum. Arkadaşlar boyadım. Öyle oldu. Şimdi arkadaşlar burayı boyayalım. Maskesini boyayalım. Maskesinin burasını gri, altını da pembe boyayıp geliyorum ben. Burası da siyah. Gördüğünüz üzere işaretlemiştim. Hemen maskesini boyayıp geliyorum. Gözler hariç. Boyadım ve geldim arkadaşlar. Böyle oldu. Güzel oldu. Ben beğendim. Şimdi arkadaşlar böyle yüzün etrafına dudak da var. Her yeri şöyle yüzü bitireceğiz şimdi. Böyle boyayacağım. Yüzü ten rengiyle, ten rengini alalım. Dudakları da şunla, bu renkte bunun karışımını yapacağım. Hemen boyayıp geliyorum yüzü. Arkadaşlar ben böyle yaptım. Şimdi buraları boyayacağız. Burayı siyah boyuyoruz. Siyah. Siyah. Buralardan burayı pembe, burayı gri. Burayı pembe, burayı gri şeklinde boyayacağım. Hemen boyayıp geliyorum. Arkadaşlar yaptım. Ben çok mu çok beğendim. Siz de beğendiyseniz like butonuna basıp beni takip etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşürüz. Bay bay.